İzmir Emlak Kulübü neden kurdunuz? Şu andaki üye yapısı nedir? Hangi işleri yapar?
İzmir Emlak Kulübü aslında şöyle, daha sonra kurulan bir kulüp. Daha önce İzmir Emlak Müşavirleri Derneği'ni kurduk 1991-92 yılında. Çok uzun bir süreç aslında. 33 yıl olmuş ve İzmir'deki tüm emlakçıları mahalle mahalle, ilçe ilçe topladık. Her gün bir yerde toplantı. Her yerde böyle. 100 kişiyi çağırırız, 200 kişi gelir. 300 kişiyi çağırırız, 500 kişi gelir. O Maxim Gazinosu'nda falan yemekler düzenlerdik. Davetlimiz 300 kişi olurdu ama baktığınız zaman 600 kişi gelmiş. Ve Türkiye gündeminde, tüm medya kuruluşlarında devamlı İzmir Emlak Müşavirler Derneği. Türkiye'de ilk emlak danışmanlığı kurslarını açan dernekler İzmir Emlak Müşavirler Derneği. İzmir Ticaret Odası Sağlık ve Eğitim Vakfı ile ortak açtık. Ve hatta İzmir Ticaret Odası Vakfı'nın MEB'le buluşmasını sağladık. Daha sonra o Ekonomi Üniversitesi'ne kadar gitti Ticaret Odası. Ve Türkiye genelinde de emlakçılarla ilgili kanun teklif tasarısı hazırlayarak bir yasal statüye kavuşmasını istedik. O odalaşma esnaf odası oldu ki aslında biz esnaf odasını istemedik. Şu anda mevcut esnaf odaları var ya, onları istemedik biz aslında. Biz Mimarlar Mühendisler Odası gibi, Serbest Muhasebeciler Maliye Müşavirler Odası gibi yasayla kurulan, kanunla kurulan, bir yönetmeliği olan, Borçlar Kanunu 404 ve 409. maddesine sıkıştırılmış tellaliye, simsariye diye anılmasın diye bir kanun teklifi sunduk ama maalesef yasa koyucular, ondan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde değişen devamlı hükümetler, bu engellendi. İşte Türk TS standartlarına uygun İzmir Emlak Komisyoncuları odaları oluşmaya başladı. Esnaf Sanatkarlar Birliği bünyesinde. Çok etkili değil, etkisiz odalar konumuna geldi. Burada açık ve net söylüyoruz ya, kimse alınmasın. Çok etkisiz hale geldiler. Mesleki olarak örgütleme yapamıyorlar. Mesleki olarak bir formasyon ortaya koyamıyorlar. Bugün Türkiye'de kayıtlı bulunan emlakçı sayısı 1 milyonsa kayıtsız da 10 milyon emlakçı vardır. Bir enflasyon vardır. Türkiye'nin gerçek enflasyonu dışında aslında bir emlakçı gerçeği enflasyonu vardır.